Arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dördüncü sınıf Fen Bilimleri kitabı sayfa yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuzu işleyeceğiz. Konumuz proje vakti. <clears throat> Peki bilim insanının sahip olması gereken özellikler nelerdir? Çalışkan olması, disiplinli olması, azimli olması, sabırlı olması, araştırıcı ve sorgulayıcı olması, zeki olması, deney yapması, yılmayan, güncel birisi olması, hayalperest ve yaratıcı olması ve gözlemci olması bir bilim insanının sahip olması gereken özelliklerdir. Çalışkanlık, bilim insanlarının deney ve araştırma yapabilmeleri için çalışkan olmaları, okumaya ve öğrenmeye aşık olmaları gerekmektedir. <clears throat> Tembel bir insan icat ve deney yapamayacağı gibi var olan şeyleri bile öğrenmekte zorluk duyar. Disiplin, başarıya ulaşmakta en büyük prensiplerden bir tanesidir. Bilim insanlarının da her ne kadar çalışkan olsalar da disiplinli bir şekilde hareket etmeleri gerekir. Azim, bir insan ne kadar zeki ve imkan sahibi olursa olsun kendisinde azim bulunmadıkça bir başarı elde edemez. Çok zeki olmayan insanlar bile azmin çalışmanın sonucunda başarıya ulaşabilmişlerdir. Sabırlı, bir şeyler öğrenmek, çalışmak ve araştırma yapmak sabırlı olmayı gerektirir. Bilim insanları birçok çalışma yaparak bu çalışmalara uymak ve yaşamış oldukları birçok başarısızlığın sonucunda yılmadan, yılmamaları için gereken her şey sabırdır. Araştırmacı ve sorgulayıcı, bilim insanlarının olayların aslını ve bilgilerini bilmek için araştırmaları, sorgulamaları gerekir. Zeki, bilim insanları zeki insanlardır ve akıllıdırlar. Deney yapan, bilim insanları deneme yanılma yoluyla sabırla takip etmeli ve deneye önem vererek bilgiye ulaşmaya çalışan insanlardır. Yılmayan, hayat bazen başarıları bazen de başarısızlıkları getirir. Bunun için bilim adamının sabırlı olması ve yılmayan bir karaktere sahip olması gerekir ki başarı elde edilsin. Güncel, bilim adamı gelişen teknolojileri ve güncel bilgilerden haberdar olmalıdır ki kendini geliştirsin. Hayalperest ve yaratıcı, hiçbir başarı kurma, hayal kurmadan ve hiçbir icat hayallere girmeden gerçeğe girmez. Bu yüzden bilim adamı denecek kişinin aşırıya kaçmadan hayalperest olması ve hayal kurarak başarıya gitmesi gerekir. Gözlemcilik, bilim adamının ve tüm insanların bilgi sahibi olması için iyi bir gözlemci olması gerekir. Okumanın yanında deneyleri ve bilgileri gözlemlemek insanın büyük başarılar getirecektir.
Biz mühendisler günlük hayattaki problemlerin çözümü için kullanılan bir araç, gerecin ya da sistemin tekrar tasarlanmasına yönelik çalışmalar yaparız. Problemin belirlenmesi, <clears throat> park gibi ortak alanların kirletilmesi, <clears throat> araştırmanın yapılması ve gereksinimlerin belirlenmesi, bu alanlara vergi levhasının asılması, kamera, bekçi gibi cezaların getirilmesi, kameralar ile denetleme ve ceza uygulaması, ürünün tasarlanması ve prototipin üretilmesi, belirli kamera sistemleri ile olaylara belirli yerlere konması ve denetlenmesi, ürünün test edilmesi ve sonuçların raporlaştırılması, görevli tarafından tespit, uyarı ve cezanın oluşması. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.